Gidek gidek gel gidek.
Buradan girelim.
Adan. Aha sağ taraf değil mi?
Ama aynen.
Aha bu direkt.
Bu. Girelim.
Dur böyle park edilmez ama.
Aynen. Sen güzel
Ne oluyor lan?
Dur, böyle park edilmez ama.
şöyle bir dur.
Ellerimize sağlık. Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'in mod tanıtımlarına yeniden başlıyoruz. Böyle her bölümde çeşitli çeşitli arabalar olsun, çeşitli çeşitli böyle haritalar olsun. Yok Süpermenler, yok Hulk'lar, yok onlar, yok bunlar. Çeşitli çeşitli bir sürü arkadaşlar mod tanıtımları yapacağız. Ve bayağı da eğlenceli olacak. Çok yakında da inanılmaz bir serimiz geliyor. Vallahi spoiler vermeyeceğim. Hiç kusura bakmayacaksınız. Spoiler vermeyeceğim. Gördüğünüzde sürpriz olacak. Ama size sadece şöyle söylüyorum. Değil Türkiye'de, dünyada böyle bir GTA 5 serisi yapılmadı. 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 Çok yakında beklemede kalın. Bu arada GTA 5 modlarını falan seviyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Bir de arkadaşlar abone olun, gözünü seveyim, bak abone olmuyorsunuz. Oyun kanalımız büyümüyor. Bakıyorum aylık 20.000 kişi abone olmuş. Vallahi ayıptır, günahtır ya. Beni kırıyorsunuz arkadaşlar, böyle olmaz. Birazcık abone olursanız eğer çok mutlu olurum. <laughs> Neyse çok uzattık. Bugün arkadaşlar Lamborghini Urus mudur? Urus diye okunuyordur herhalde. Neyse yani bilmiyoruz. Fakiriz, anladın mı? Sahibinden girdim, fiyatlarına baktım, 7,5 milyon. Abi kim biniyor bunlara ya? Gözünü seveyim, kim biniyor bunlara ya? Şimdi ben de gerçekte alamayınca dedim ki şöyle GTA 5'e gireyim. Modunu kuralım. GTA 5'te alayım bari. Şimdi giriyorum. Zaten thumbnail'ları görüyorsunuz. Karakteri de birazcık Travis Scott'a benzetmeye çalıştım. Travis Scott'ın var ya Lamborghini Urus'u, o bayağı da güzel ha, kahverengi falan yapmış. Zaten thumbnail'da da onu görüyorsunuz. Şimdi galeriden alacağız ve onu modifiye yapmaya götüreceğiz. Aynı Travis Scott'ınkine benzetmeye çalışacağım. Tabii ne kadar yaparsak. Efendim selamun aleyküm, kimse yok mu burada?
Alo. Sesim geliyor mu?
Kardeşim merhabalar merhabalar.
Ha, hoş geldiniz. Buyurun.
Ben sipariş vermiştim zaten Lamborghini Urus. Galiba şu kırmızı araç değil mi benimki?
Ha, bakayım bir dakika.
Nasıl bakıyorum şu işte.
Sizin isim neydi? İsim ne? İsim. Hemen bir kontrol.
Furkan Yaman yaz oraya hemen.
Tabii tabii. Ha, bu sizin, bu sizin, bu sizin. Buyurun anahtarı vereyim size.
Bir şey diyeceğim zaten başka Lamborghini Urus. Aa bak bunlar da iyiymiş ha.
Bunlar çok pahalı ya. Bunlar muhteşem arabalar.
Hangisi daha pahalı? Lamborghini Urus daha pahalı değil mi?
Lamborghini şu an tek pahalı o. Aynen.
Onlara niye pahalı dediniz? Ben bunu aldıysam bunu da alabilirim efendim lütfen yani.
Yani bunlar da herkesin alabileceği arabalar değil yani.
Ama tamam, bunu aldığıma göre onları da alabilirim.
<chuckles> Doğru doğru. Tabii.
Tamam, teşekkürler. O zaman ben bunu alayım.
Buyurun anahtar.
Nasıl alayım acaba? Alıp götürüyorum direkt o zaman. Anahtarı falan vermeyecek misiniz?
Tabii tabii. Parayı ödediniz zaten.
Tabii ben parayı göndermiştim zaten önceden.
Tabii.
<laughs> Parayı aldınız siz, ben biliyorum. O zaman alıyorum gidiyorum ben.
Tamam görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Ben arabayı modifiye falan yapayım diyorum ya.
Arabayı Ha, gelin benim şeyim var ya. Benim tamirhane mekanik var.
Senin...
Oraya aynen.
Aa öyle mi? Gelin o zaman hemen siz de atlayın, siz de götüreyim. Hemen modifiye yapalım.
Dur bir tane araba alayım.
Aa olur ya da bir tanesini alın gelin efendim.
Mercedes alayım.
O siz böyle sattığınız arabaları kullanıyor musunuz?
Tabii tabii.
Yazıklar olsun, benim arabamı kullanmadınız inşallah.
O sıfır, o sipariş canım.
Ha iyi. <laughs> Nasıl yani, onu satsalar şey almak istese birisi satmayacak mısınız?
Yok yok, bu benimki, bu benim Mercedes'im bu.
Ha tamam, güzel çevirdiniz. Teşekkürler. Dur nerede lan şey? Bu arada arkadaşlar Samet de bizimle birlikte. <laughs> Dur oğlum
Nerede lan şey mekanik?
Gel gel.
Dur sen git hadi.
Gel gel.
<laughs> Bak hem mod tanıtım yapıyoruz hem roleplay yapıyoruz lan, var ya ne biçim kanalız lan Samet.
<chuckles> Vallahi aman ışınlandım bir anda, dur.
Oğlum yok yok lan.
Yavaş. Gel.
Hadi git, ben takip ediyorum seni. Şimdi Travis Scott'ın arabasına çevireceğiz. Bu arada arabaya şöyle bir bakalım. Hiç bakmadık. Dur dur. Bekle şurada güneşe çekeyim de şunun etrafına bir bakalım. Yalnız var ya gerçekten birebir aynısını yapmışlar. Bence inanılmaz güzel olmuş.
Dur kapısını açayım da içine de bak.
Şöyle bak. Aynen sen gir içine. Kapılarını falan aç şöyle. Tamamen arkadaşlar o kahverengiyi şimdi kaplayacağız. GMG garaja götüreceğim. Jantlarını değiştireceğiz falan derken Travis'in aynısını yapacağız.
Emrecan da geldi yaptırdı burada.
Ne? Bak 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 bak. Çok güzel ya. Dur içine bakalım. Oğlum içi çok güzel lan. Gerçekten çok güzel yapmışlar.
Uçak uçurur gibi şeyi var ya.
Harbiden öyle. Sinek konmuş sinek.
<chuckles>
<laughs> Aa ne oluyor? Aa kaput kalkık diyorum ki o ne öndeki. Şöyle içine şöyle bir bakacağım. Daha fazla baktırmıyor mu? Çok güzel araba ya. Gerçekten çok güzel araba. Tamam hadi gidelim.
Hadi buradan girelim.
Gidek gidek gel gidek. Adan. Aha sağ taraf değil mi?
Sen geçtin geçtin.
Aa <laughs> sen girmişsin oğlum.
<chuckles> Ben girdim.
Tamam dur hemen girdim buradan.
Oradan da girersin, dur. Arkandan geldim.
Aynen buradan geldim.
Ben geçiyorum.
Açılınız. Sen girdin mi lan?
Ben arkanda kaldım. Seni yanına geleyim diye.
Ya oğlum.
<chuckles> Yetişemiyoruz arabaya ya.
Hemen çektim şöyle.
<chuckles>
Yetişemezsin tabii oğlum ya. Dur şimdi ben o zaman direkt modifiyeye başlıyorum. Arkadaşlar kahverengiye kaplayacağım, tamam mı? Hemen kozmetiğimize girdik. Buradan antenler falan olmuyor zaten, hiçbir şey olmuyor. Boyamaya direkt girdim. Ana boya rengi ne olsun? Kahverengi olacak. Çünkü Travis'inkine benzetmeye çalışacağım.
Evet.
Bunlardan hangisi daha çok benziyor onu emin değilim ona da.
Şu az önceki benziyordu bir tık.
Bir şey diyeceğim bu.
Bu arada aynen.
Bir şey diyeceğim bu. Direkt bu yani harbiden. Dur diğerlerine bir bakalım şöyle.
Mat tarzı ya onunki aynen.
Yok yok oydu. Direkt onu seçiyorum bu arada. Heh bu.
Bu.
Aynen. Sonra krom mrom bunları bir şey yapmıyoruz. Dur sedefi değiştirelim. Sedef siyah olsun.
Onu da kahverengi. Siyah yap be aynen.
Siyah olsun, siyah olsun. Gece siyah. Zaten hiçbir şey değişmedi.
<chuckles> Siyah, koyu renk koyu renk. Pek değil.
Hiçbir şey değişmedi oğlum. Hiçbir şey değişmedi.
Evet.
Boşa şey yapma. Hiçbir şey değişmedi. Yapamamışsın lan.
Vallahi çalışmamış bizimkiler.
<laughs> Dur bakayım.
Boya kalitesiz almışlar ya.
Camlar nerede?
Pencere tonu.
Pencere tonu dur bulacağım. Pencere tonu. Dur tekerleklerini yapalım.
Aşağılarda.
Boş verin şimdi.
Aynen şimdi onu.
Lastik dumanını da kahverengi yapalım. Kahverengi var mı ki lastik dumanı?
Vardı sanırım.
Lastik Lastik dumanı yok mu lastik dumanı? Yok lan kahverengi.
Jantın içinde o da.
Tamam, lastik dumanındayım ben zaten. Renk kahverengi yok.
He. Yok mu? O zaman ne yapsak?
Aynen kahverengi yok. O zaman beyaz yapalım. Jantlar beyaz ya, sanki oradan duman çıkıyormuş gibi.
Mantıklı jantla. Aynen aynen.
Tamam. Tekerlek rengini seçelim. Ondan sonra beyaz. Aynen beyaz. Tamam beyaz tamam.
Lükse gelelim orada.
Sonra tekerlek tipine gelelim. Lüküse suda aslında bakalım neler var. Ey çok kötüler bunlar.
Yok boş ver ya rezalet.
Evet direkt lükse geldim. Şimdi Travis Scott'ınkine benzer bir şey. Hangisi var?
Bulmuştuk ama aynen.
Aha!
Bu.
Bu. Direkt bu.
Birebir. Arabayı yaptık.
Direkt bu. Bir şey diyeceğim. Travis Scott hemen bize bir alo dersen Instagram adresim çıktı bak aşağıda.
O da oynuyormuş.
Travis'cim oradan aynen oradan bana ulaşırsan eğer aynısından yaparız sana da, hiç sıkıntı yok Travis'cim benim.
Hemen çağıralım buraya.
Tamam, şimdi bunu da aldık. Başka pencereler kaldı. Pencere tonu öyle mi?
He, aynen. Aynen. Full o.
Pencere tonunu bulacağım. Pencere tonu. Üf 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 üf.
Hı. Oldu.
Bir de şu ortasını çizik çekebilsek ne biçim olacak da.
Aynen o da artık.
Oğlum ne biçim oldu ha. Atla. Hemen çıkalım şöyle. Of of, ateş ediyor oğlum. Ateş ediyor, ateş ediyor. Şöyle güzel manzaralı bir yere götürsene bizi.
Bununla bir hemen hemen işaretliyorum.
Hemen bizi şöyle güzel manzaralı bir yere götür. Şimdi geldik arkadaşlar. Şimdi güzel bir manzara varmış burada. Hemen sahile geç çekiyorum şöyle. Nereden gideceğiz lan?
Sola çek sola şu marketin yanına.
Marketin yanı neresi?
Önümüzde market var. Neyse buraya çek.
Selamun aleyküm. <laughs> Oğlum sıkıştı.
Allah. <chuckles>
Heh tamam. Lan arabayı kırdık. Tamir edebiliyoruz değil mi buradayken?
Ederiz ederiz.
Heh iyi bari. Hop hop.
Kusursuz.
Ya oğlum ehliyet sınavında mıyım lan? Aa sürttüm bak. Nazar değdirdin oğlum.
Valla. Çok iyi burası ya.
Of. Hemen. Of kuş sesleri falan. Harbi güzel yermiş.
Biraz dar yere girdik ama.
Harbiden dar yere geldik. Daha güzel bir yer yok muydu oğlum ya?
Ya şu marketin önü iyiydi ya.
Marketin önü neresiydi ben görmedim orayı. Şu arabayı bir modifiye et.
He, orayı gösteririz.
Modifiye et demişim. Tamir et gözünü seveyim.
Tamir et.
Bak şurası falan hep bozulmuş.
Al kırdım kırdım.
Şu camını bak cam. Oha camı kırılmaz mı lan? Suya düşüyordum az daha. Evet izliyoruz. Hemen tamir etsin hemen şöyle bakıyorum. Aha. O niye kalktı lan?
Tamir edelim böyle. <chuckles>
Hemen kapat lan kapıyı.
Kapat.
Kapat lan. Kafanı sıkıştıracağım. Kapanmıyor oğlum.
Travis abicim yapma. <chuckles>
Kapanmıyor lan. O kadar tekme atıyorum. Güçlü araba işte. Yani 7,5 milyon TL.
Sen onunla bir bas.
Ne yapayım?
O önü açık bas bir uçuyor. <chuckles> Kafana cama girer.
Evet ha, uçuyordur doğru.
Tamam mis gibi oldu.
Oldu mu?
Oldu. Tamam.
Hani olmuştu?
Bende oldu. Sen tamir et bir de.
Olmadı bende. Hemen bakıyorum. Aa şurası yamulmuş. Hemen şunu çekeceğim şuradan.
Tabii tabii orayı bir
Bak oradan bir kablo geldi. Bak bunlar hep fazlalık. Şunu bir at çıkarayım hemen.
<chuckles>
Şunu çıkardım hiçbir sorun. Oğlum ne biçim duruyor karakter. Tövbe estağfurullah.
Bakayım bakayım.
Neye bakıyorsun oğlum sen, neye bakıyorsun?
<chuckles> Arabanın kaputu.
Oğlum bir yapamadı şunu ya. Aha yaptı vallahi, helal olsun lan. Tamam şimdi. Burası çok dar oğlum ya. Gel gidelim şuradan.
Aynen aynen. Yavaş.
Allah. Allah çarpmadan. Allah.
Marketin önü iyiydi ya.
La gidiyoruz marketin önüne. Şimdi buradan nasıl çıkaracağız oğlum çarpmadan?
Tamam tamam. Ben hemen çıkartayım sana.
Sen çıkar onu <laughs> aynen.
<chuckles> Çıkartayım mı?
Arkadaşlar daha güzel bir yere geçip geliyoruz. Arkadaşlar o market market dediği yer burasıymış. Tamam burası güzel gerçekten. Tamam hakkını yemeyelim şimdi.
<chuckles>
Dur böyle park edilmez ama.
Aynen. Sen güzel.
Ne oluyor lan?
Dur, böyle park edilmez ama.
Oha pencere açık, dışarıdan birisi gazladı, altıma sıçtım.
Altıma sıçtım.
Hop şöyle park ediyorum. Oğlum ne biçim oldu ya.
Aynen. Burası muhteşem.
Gerçekten direkt Travis'in arabası oldu. Şimdi şöyle etrafı sinematik hemen böyle bir çekim yapıyorum. Gerçekten çok iyi ya. Allah'ım bana ve şu anda aşağıdan videoyu like atan ve yorum atan herkese nasip et bu arabayı. Amin. <laughs> Arkadaşlar artık like yorum atarsınız bence yani. 7,5 milyon liralık araba yani.
Aynen.
<laughs> Amin. Allah'ım lütfen bu kanala 10 hesabından abone olanların bu arabadan olsun falan <laughs> diyormuşum.
<chuckles>
Çok güzel araba ya. Gerçekten çok güzel araba. Şimdi şunun bir her şeyini bir açayım. Sen kenarda öyle dursana lan, ne güzel duruyordun.
Tamam.
Ya bak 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 bak, böyle de ayrı güzel oldu. Şimdi böyleyken bir daha çekeceğim hemen etrafına. Aa
İçinden bir bak böyle.
arka kapının bir tanesini şey yapmamışım. Açmamışım. Onu da açayım hemen. Hani ha şu. Tamam.
Mis.
Lan inerken götümle kapatıyorum.
Motora bak. <chuckles>
Bak dur bir daha yapayım. Lan.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. İnerken götümle kapatıyorum, böyle bir şey olamaz.
Arabaya bak sen ya.
Lan inerken götümle kapatıyorum.
Motora bak.
Allah'ım çok iyi ya. Bak şöyle motoruna bakalım. İçini falan da güzel yapmışlar ha bu arada. Baya güzel.
Start stop çok iyi start stop.
Şu arkasına bakalım hemen. Üf üf ya oğlum ya çok güzel araba ya. Baktıkça içim gidiyor gerçekten ya. Bunu istiyorum.
Travis Instagram'dan ulaş.
Ya Travis'cim bir tur attır be.
<chuckles> Gezdir.
Ne olacak anasını ya?
Aynen.
Vallahi şu köşeden bakkalın oradan dönüp geleceğim ya. Ya çok.
Güzel ya.
Çok güzel ya.
Tamam gel bunda şimdi bir hemen bir top speed yapalım. Hemen bakalım kaçı görüyor. İnanılmaz güzel. Top speed'i direkt şuradaki yolda yapayım ya.
Aynen.
Bu o kadar basmaz gibi bu arada.
Yani hız değil de daha çok konfor.
Evet bakalım. Basıyorum. Hazır mıyız?
Sol aşağıda gözüküyor. Tam kaç bastı da şeyde gözükür bu arada. Ekranda gözükür. Ekranda yazarız.
Aynen.
Evet bakalım şu anda yüzü. Oho, daha yüzü kaç saniyede gördü. Yüzü geçtik.
Oha yavaşmış bu arada.
Oğlum çok yavaş lan bu araba.
Sen ne yaptın araba? <chuckles>
Oğlum çok yavaş lan bu araba. Oğlum benim eski Mercedes daha çok hızlanıyordu <laughs> lan.
<chuckles>
Arkadaşlar 7,5 milyon buna verilmez. Almayın. Boş verin. Tam bak bu videoyu izledikten sonra gidip alacaklar vardı.
Boş ver.
Almayın arkadaşlar. Ya, gerek yok ya.
Aynen.
145 basıyor. Bu nedir?
Onun yerine Mercedes verelim biz size. <chuckles>
Evet Mercedes candır. Oğlum niye 145 basıyor bu? Böyle bir şeyin imkanı olamaz. Aha 150'yi görelim bari lütfen ya. Hah 150'yi gördük.
Ya ben az önce sürdüm sana teslim etmeden önce çaktırma. <chuckles>
Oğlum 150'yi gördük ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Galerici arabayı satmadan önce
Bu gerçekte iyi görüyordur bu arada.
görüyordur canım.
Gerçekte fena görüyordur ya.
Adamlar boşuna 7,5 çıkarıp vermiyor yani. <chuckles>
Yani aynen öyle. Yurt dışında tabii o kadar pahalı bir araba değil ama
Ya onlar 1 milyon falan.
olsun. Sonuçta Türkiye'de ya 1 milyon değildir bu arada.
8.
Daha da ucuzdur. Allah Allah.
Oh
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu arabanın aynısını yapacağız ama bu sefer aynı ben nasıl istersem öyle bir şeyini yapacağız. Yani ben nasıl istersem böyle benim tarzıma uygun, benim sevebileceğim şekilde. Şu an Travis'inkini yaptık. Tamam o zaman gidelim devam edelim. Hürkan buralarda kes kanka. <laughs> Montajlarda böyle Hürkan'la konuşuyorum ya. Bu arada arkadaşlar böyle bizim editörümüz Hürkan böyle mesela video dışında kayıt dışı şeyler falan diyorum.
bir şey yok.
İşte burayı kes kanka falan diyorum. Böyle ben ne dersem onları yapıyor falan. Bak mesela Hürkan'cığım şöyle bir güzel bir neon gözlük ekler misin gözüme? Yakışmadı mı? Tamam çıksın artık yeter. Heh. Şimdi çok az kaldı. Gidince devam ederiz yine. Hürkan buraya da kes. <laughs> Evet geldik efendim. Şimdi bunu kenara koyacağım. Yeni bir tanesini yapacağım. Bak senin araba hala burada duruyor. Bunu şöyle koyuyorum ha. Bunu böyle koydum. Hemen bana yeni bir tane Urus verir misin acaba? Parası neyse göndereceğim ben senin.
Hemen hemen hemen.
Ben seni bana göndereceğim.
Hemen getiriyoruz.
Bak klavye sesi geldi. Geliyor arkadaşlar. <laughs> Oha!
<chuckles>
Gökten mi indi? Oha bir şey diyeceğim. Beyaz da güzelmiş lan bu arada.
Tabii hemen şey çok hızlı hizmet veriyoruz her zaman.
Vallahi beyaz da güzelmiş. Oğlum gerçekte öyle bir hile mile yok mu ya?
Yok am.
Sarı yapacağım.
<chuckles>
Evet bu arada. Gerçekten sarı yapacağım. Abi Lambo'ya sarı gidiyor ya. Sarı manyak gidiyor. Yeşil falan da güzel gidiyor bu arada.
Hele hele bir sedef yeşil falan böyle parlak.
Öf. Öf.
Ana
Öf. Öf yani ya. Sarılara bir bakalım. Bak. Of of of.
bu ne? Şey yarış sarısı gibi bir şey vardı ismini.
Bak oğlum bu da çok güzel. Soluk sarı. Oğlum bu güzel oldu ya. Buğday.
Aynen bu bayağı iyi oldu.
Buğday. Buğdayı arkadaşlar yaptım. Tamam buğday kalsın. Sedef'e bakalım. Sedef nasıl olacak? Ay Sedef'i pembe yaptım lan. Hiçbir şey değişmedi. Aha. Aha. Ha değişiyormuş.
Şöyle sağ sol yapar.
Böyle önüne bir hafiften şey geliyor.
Aynen.
Tamam. Ya çok güzel ya. Baktıkça içim gidiyor. Aa, neon eklenmiyor mu?
Ekleniyor.
Ha, neon ekleniyor değil mi? Tamam.
Aynen sarı ekle mesela.
Ben diğerlerine niye eklemedik lan neon?
Ne bileyim. Travis'in neonu mu olur canım ya.
Keşke ekleseydik. Ya he, Travis neon kullanmıyor.
<chuckles>
Ondan yapmadık arkadaşlar onu. Ben konuştum videodan önce Travis'le.
Aynen.
Nasıl istersin dedim. Nasıl yapayım dedim.
Yok dedi kardeş dedi. Ne koyma dedi.
Jantları ona da bir bakalım. Jant neler var bakayım. Belki jantla güzel bir şey bulabiliriz. Tekerlek rengi buna siyah gider herhalde ya.
Sarıya siyah aynen.
Sarı olmaz yani buna.
Böyle bir ikincil renk lazım.
Siyah yapalım.
Böyle bir
Gece siyahı. Karbon mu olsa ya da? Karbon da olabilir.
karbon iyi durur janta.
Aynen karbon yapayım. Tamam. Of, bu güzel oldu lan.
Aynen.
Başka bakalım neler var. Çok güzel arabasın sen. Çok güzel arabasın. Bak yorumlarda şimdi videonun %90'ı çok güzel araba. Yazmayın onu bak. Biliyorum onu yazacakları. Çok güzel araba ama ya. <laughs> Oğlum çok güzel oldu. Travis. Bak canım ciğerim. Sarıya çevir arabayı. Bu arada kahverengi de gerçekte inanılmaz duruyor. Oyunda o kadar güzel durmadı da. Travis biliyor ya bu işi. Şimdi diğerini de bunun yanına getirelim. Oğlum sen bak niye başka arabalar alıyorsun? Biz burada Urus tanıtıyoruz.
<chuckles> Kardeşini getirdim ya.
Urus tanıtıyoruz biz burada. Urus tanıtıyoruz. Bunu başka videoda tanıtırız belki.
Kaç kaç.
Hemen içeri giriyorum.
Bunu dua edip gönderelim.
Urus'u alıp geliyorum. Allah'ım lütfen gitsin. <laughs> Gitti mi?
<chuckles> Gitti. <chuckles>
Oğlum çok iyi lan. GTA 5'te dualarınız hemen kabul oluyor arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Açıl susam açıl.
Mercedes'e de dua edelim dur.
Bir edelim gel. Allah'ım lütfen Mercedes yok olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah gitti.
<laughs> Oğlum çarpılacağız ya.
<chuckles>
Tövbe tövbe. Allah'ım vallahi Samet'in işleriz.
Tövbe tövbe.
Günah yazacaksan Samet'e yaz Allah'ım amin.
Aman aman. A!
<laughs>
A! Yürüyemiyorum. A! Öldüm.
Oha ne oluyor oğlum sana? Şöyle yan yana hemen bir bakıyorum. Of be. Of be.
Şuraya şöyle bir dur.
Ellerimize sağlık. Çok güzel oldu be.
Aynen.
Oğlum Samet bir şey diyeceğim. Ortada inanılmaz güzel durdun ha. Bak bir onu göster bir onu göster.
Yanı
<laughs> Oğlum çok iyi lan. Parmağınla göster bir onu bir onu.
Bir bu, bir bu. Bir bu, bir bu.
<laughs> Oğlum çok iyi oldu.
<chuckles>
<laughs> İnanılmaz güzel duruyor ya. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Valla hani oyuna ne kadar ekleyebiliyorlarsa o şekilde göstermeye çalıştık. Daha fazla modların gelmesini istiyorsanız. Ne yapıyorsun lan? Tövbe bismillah sana ne oldu? Hareketlere bak. Allah'ım vuramadım lan. Vuramadım.
Uçak.
Oğlum. La vuramıyor.
Hadi durdum vur hadi vur.
Oha tamam vurdu. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.